Sevda falında. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi birde iki bin yirmi beş transfer yaması nasıl kurulur sizlere bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Şimdi ilk olarak bu transfer yamasını kurması iki dakika falan. Yani hiçbir aktifleştirme işlemi yok veya Sider'dan not defterini açıp bir şeyler yapıştırmanıza da gerek yok. Sadece tutaca-, tutacaksınız, sürükleyeceksiniz ve atacaksınız. Bu kadar basit. Yamayı kurması iki dakika, indirmesi de on on beş dakika falan. Eğer ki oyununuz orijinalse, e, yine benim yaptığım işlemleri yaparak kurabilirsiniz. Orijinal değilse de yine benim yaptığım işlemleri yaparak yapabilirsiniz. İki türlü de aynı şekilde yapacaksınız. Şimdi aşağıda vermiş olduğum linklerden görmüş olduğunuz gibi şu şekilde iki adet dosya geliyor. Part bir ve Part iki. Şöyle yaparak Part birin üstüne gelip buradan daha fazla seçenek deyip veya tümünü ayıkla yapabilirsiniz. Veya şu şekilde açıp görmüş olduğunuz gibi buradan buraya atabilirsiniz. Ayıklama işlemi bitti. Yamayı kurması dediğim gibi sadece iki ve üç dakika arası sürecektir. İndirmesi de beş on dakika arası sürecektir. Şimdi ayıklama işlemi bittikten sonra dosyayı açıyoruz. Gördüğünüz gibi dosya içinde dosya çıkıyor. Karşımıza bir download klasörü geliyor. Bu klasör içinde ilerliyorsunuz. Ve burada C P K dosyaları ve farklı, e, D P files dosyaları bulunuyor. Geri geliyorsunuz. Buradaki işimiz sadece download klasörünü tutacaksınız. Oyunun kurulu olduğu yere atacaksınız. Başka bir işimiz yok. Oyunun kurulu olduğu yere gidiyoruz. Buradaki download tutuyorsunuz ve oyununuzun kurulu olduğu yere atıyorsunuz. Bakın download tuttunuz, oyununuzun kurulu olduğu yere attınız. Bu kadar basit. Ben de yama kurulu olduğu için atmayacağım. Soru gelmesi şeklinde hedefteki dosyaları değiştire basarsınız. Şimdi geri geliyorum. Yamamız bu kadardı. Yamayı kurduk. Yani daha başka bir işlemimiz yok. Eğer ki yüz yaması, stadyum, e, forma yaması, scoreboard yaması gibi yamalar isterseniz de yorumlarda belirtebilirsiniz diyorum. Bu yamayı gördüğüm kanala da teşekkür ediyorum. Ona da açıklama kısmından bulabilirsiniz diyorum. Şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunumuz başarılı bir şekilde açıldı. Yamamız başarılı bir şekilde kuruldu. Ekranda bizi gördüğünüz gibi Messi karşılıyor. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Ekranlar her girdiğinizde değişebiliyor. Milan geliyor veya Arsenal geliyor, Manchester United geliyor, Barcelona geliyor. Farklı farklı takımlar karşınıza çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Tekrardan ilerliyorsunuz. Güzel bir menü yapmışlar. Yani eFootball iki bin yirmi beşe benzeyen bir menü olmuş. Menü. Şimdi başlama vuruşu ekranı zaten aynı. Kademeler görmüş olduğunuz gibi PES yirmi bir ile aynı. Sadece tema olarak değişmiş. Zaten yamanın boyutu da çok az. İndirmesi üç gigabayt falan, kurulumu da beş gigabayt falan geliyor. Yani o yüzden Aşırı şeyler beklemeyin. Ne beklemeyin? Mesela yüz yamasında aşırı şeyler beklemeyin. Çünkü zaten oyunun oyun güncel olduğu için yüzler de aşağı yukarı hemen hemen güncel. O yüzden çok da bir şey beklemenize gerek yok yüz yamalarında. Dediğim gibi eğer ki yüz yaması falan isterseniz de onları da sizlere videosunu çekerim. Şimdi başlama vuruşundan görmüş olduğunuz gibi burada hiçbir işimiz yok. Hemen düzenliğe gidiyoruz. Düzenliden ilerliyoruz. Oyuncular. Oyuncu düzenli. Premier Lig'den şöyle başlayalım takımları hızlı bir şekilde göstermeye. Zaten transferler başarılı bir şekilde. Hepsi tam. Ben yamayı daha önce indirdim. Kontrolünü ettim. Eksik yok. Eğer ki eksik varsa da bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Asıl meselemiz burada. Trendyol Süper Lig. Antalyaspor, Beşiktaş görmüş olduğunuz gibi. Bodrumspor mesela Süper Lig'de. Yamanın güncel olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Kimisi de var yama güncel değil, yamayı güncelmiş gibi paylaşıyor. Adam bir indiriyor. Örnek veriyorum Galatasaray'da mesela Osimhen var yani şu an güncelde. Adam yamada Osimhen varmış gibi gösteriyor. Adam yamayı bir indiriyor, Osimhen yok. Gördüğünüz gibi burası da bu şekilde. Bundesliga'ya bakıyoruz. Bayern Münih. Zaten şu an bir transfer dönemine girdik. Transfer döneminden sonra yeni yamalar, yani yama atmayı bırakacaktım aslında ama yeni yamalar gelir büyük ihtimalle. Özellikle P E S on üç yamasını sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Çünkü piyasada gerçekten ücretsiz P E S on üç yaması yok yani. Ben baktım var ama onlar da tam yama gibi değil. Transferlere eksik vesaire. O yüzden bir şey diyemiyorum onlara. Bakalım. Inter Miami görmüş olduğunuz gibi. A F C Şampiyonlar Ligi. Arap Kupası yani bu da. Şöyle. Şöyle El Nasır'ı bir gösterelim sizlere. El Nasır görmüş olduğunuz gibi Sadio Mane, Angelo Talisca, Cristiano Ronaldo, El Hilal'de gördüğünüz gibi Neymar, Alexander Mitrovic. Görmüş olduğunuz gibi Yama'nın transfer mevzusu, yani takımların güncelliği bu şekildeydi. Şimdi buradan geri geliyoruz. Hızlı bir şekilde maç ekranına gidelim. Stadyumlara bakalım. Zaten P E S iki bin yirmi birde stadyumlar var. O yüzden yani aşırı bir stadyum yaması yapmanıza da gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi stadyumlar da mevcut. Yani görüyorsunuz. Burası Rams Park'a benziyormuş birazcık. Andırıyor yani. Gördüğünüz gibi stadyumlar da bu şekilde zaten P E S yirmi birin kendi stadyumları. Buradan iç sahayı seçebilirsiniz.
Şunu gece yapalım. Zaten çok oynamayacağız. Gece yaptık ve şimdi formaları gösterelim size hızlı bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi Galatasaray'ın formaları başarılı bir şekilde, harika bir şekilde yapılmış. Fenerbahçe'nin formalarına bakıyoruz. O da harika bir şekilde olmuş. Öbür takımlarınkine bakmama bence gerek yok. Çünkü böyle yamalarda genelde Süper Lig'e pek önem vermiyorlar. Ama görmüş olduğunuz gibi Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de formaları yapıldığı üzere Real Madrid'in, Liverpool'un, Manchester City'nin, Bayern Münih'in de formaları yapılıyor zaten. Başlama vuruş deyip demeden önce oyun planına şöyle bir bakabilirsiniz. Ondan sonra başlama vuruş deyip maça geçelim. Mauro Icardi'ye. Icardi döndü Gabriel Sara'ya. Tekrar Icardi'ye. Icardi attı çalımı. Icardi bir. Alexander Djiku ayak koydu Icardi'ye. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sizlere bugün PES iki bin yirmi birde iki bin yirmi beş yaması nasıl kurulur sizlere bunu gösterdim. Bu tarzda videoların devamı için kanala abone olmayı, video like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.